Gaziantep'te Peygamber Sevdalıları Vakfı ve İttihadul Ulema Dünya Kudüs Haftası münasebetiyle Kudüs Ümmetin Özgürlük Davası adlı bir program düzenledi. Programda Kudüs'ün tüm Müslümanların sahiplenmesi gereken mukaddes bir dava olduğu vurgulandı.
Dünya Müslüman Alimler ve Filistin Alimler Birliği tarafından ilan edilen Dünya Kudüs Haftası etkinlikleri tüm coşku ve heyecanıyla sürüyor. Peygamber Sevdalıları Vakfı ve İttihadul Ulema bu kapsamda Gaziantep'te Kudüs Ümmetin Özgürlük Davası adlı bir konferans düzenledi. Sunuculuğunu Recep Fidancı'nın yaptığı konferans, Hafız Muhammed Göçer'in Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Günün anlam ve önemine binaen bir konuşma yapan eğitimci yazar Yusuf Tutak, Müslümanların Kudüs davasına sahip çıkmakla mükellef olduğuna dikkat çekti.
Bu iş kadınıyla, çocuğuyla, büyüğüyle, küçüğüyle, erkeğiyle, yaşlısıyla hepimizin, hepimizin davasıdır.
Filistin Alimler Heyeti Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor İbrahim Muhenna ise programda bir konuşma yaptı. Kudüs'ün fethedilmeyi beklediğini belirten Muhenna, Kudüs'ün esaretten kurtarılması ve tekrar özgürlüğüne kavuşması için herkesin üzerine düşeni yerine getirmesi gerektiğini ifade etti. Muhenna, Kudüs bilinciyle yetişmiş gençlerin muhakkak Kudüs'ün fethinde pay sahibi olacaklarını söyledi. Program daha sonra küçük kız çocuklarının Kudüs şairi Mehmet Akif İnan'ın yazdığı Mescid-i Aksa'yı Gördüm Düşümde şiirini seslendirmesiyle devam etti. Özlem Ajans sanatçılarının seslendirdiği ilahilerin ardından etkinlik, Kudüs konulu sinevizyon gösterimiyle devam etti. Konuşmaların ardından program yapılan duayla sona erdi.